İbrahim ve İsmail öğretme ikaliler. Bugün ne yapacağız? Bu videonun adı Bizim Kardeşe Bakmak. Çocuklar, Ahmet bugün gitti. Olamaz. Çünkü video oyunları yapacak. Bunun için kardeşe Elif'e bakmak lazım. Ama neden? Çünkü Elif için çok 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 zaman aldık ve bunun için Ahmet'e gitmek zorundayız. Bunun için lütfen Elif'e dikkat edin. Aa, yine bir şey yaparsa bize telefon edin çocuklar. Hiçbir şey olmaz. <sighs> Tamam. Sizin odada oynuyor. Şimdi ne yapacağız? Elif'e bakmak zorundayız. Tüf ya. Bunu neden hep biz yapmalıyız? Biz Ahmet'e baktık. Sadece erkekleri sevmek gerek yok. Kızları da. Elif, sen küçük müsün?
Hayır, neden size bana bakmak lazımsınız? Çok kötüsünüz. Hep sadece arabayla da oynuyorsunuz ve benim prenses oyunu hiç oynamıyorsunuz.
Bunu istemiyorduk. Tamam, size diyecek. Bir kardeş çok küçük ve sizin için çok önemli. Çünkü siz çok büyüksünüz. Kardeş için her şeyi yapmak zorundasınız. Yemek, tuvalete ve oynamak. Daha iyisini de yapmak lazım. Eğer kardeşine bakmazsan her şey olabilir. Belki de sizi yaralayabilir ya da incitebilir. Aa, bunu biliyor muydunuz? Bu çok önemli kardeşe bakmak için. Tamam.
He? Hadi oynayalım. Tamam.
Bir saat sonra. O zaman da anne ve baba geldik. Ve o zaman çok neşeli baktılar. Vay vay, bak ne yapıyorlar. Bir, iki,
üç, dört, beş,
altı. Çok iyi abiler bizim var. Evet. Hey! Abone ol ve kanala yeni videoları için dikkat et. Görüşürüz.